Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, ilk videomda böyle bir tür rekabet edeceğim. O kadarcık yani, kısa olsun diye çok uzatmaya gerek yok. Ben Arda. E, daha önceden de YouTube'a videolar atıyordum ama farklı bir kanaldan atıyordum. Bugün ise yeni açtığım e, kanaldan atıyorum. dört tane short videosu attım. Belki izleyenler olmuştur. E, on altı yaşındayım. Tekrar söyleyeyim. Adım Arda, on altı yaşındayım. Bu kanalda e, genellikle da hep oyun videosu gelecek. Çoğunlukla oyun videosu. İstediğiniz oyun videoları gelebilir. Genellikle Zula oynarım ama arkadaşlarımla. E, normalde Talha diye bir arkadaşım var. Genellikle ben onunla oynuyorum Zula'yı. Hatta mesela shorts video videolarında da hep o var yanımda. Öyle arkadaşlar, istediğiniz bir oyunu oynayabilirim. Hiç fark etmez. Valorant, Zula, C S ve hatta e, şu anda e, Assetto Corsa ve E T S aldım. Yeni aldım. E, direksiyon seti de alacağım. Yakın bir zamanda onların da videosu gelecek arkadaşlar. Zula'yı çok uzun yıllardır oynuyorum. Yani beş altı sene yakındır Zula oynuyorum. Ben şahsen kendi çapımda iyi olduğumu düşünüyorum. Tabi sizler daha iyi bilirsiniz. Kanalım daha yeni. Dediğim şeyi tekrar söylemek istemiyorum. Başka konuşacak bir şey. E, ara sıra oyunlara kendimi kaptırabilirim. Yani susabilirim falan. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. İnşallah güzel bir e, gelecek olur. Güzel bir kanal olur. Amacım böyle güzel aile ortamı kurmak. Hani eğlenceli, güleceğimiz. O tarz videolar çekmeyi planlıyorum. Abi. Daha kaç? E, üç aboneyiz sanırım. İlerleyen zamanlarda inşallah daha güzel şeyler olacak. Evet, üç, üç aboneyiz. dört tane short videosu var.
Kanala her gün veyahut da işte iki günde bir video gelecek. Bu arada ilk uzun videom, biraz da heyecan yaptım. Kanala e, iki günde bir veyahut da her günlük bir e, video gelecek. Video gelmedi arkadaşlar, bir de çok müsait olamıyorum yani, sonuç olarak bir aile evi. Çok müsait olamıyorum. E, o yüzden short videolar atıyorum zaten. Yani on-, onları ses önemli değil. Arkaya şarkı koyup yolluyorum. Lan oğlum, kafam karıştı. Oyundaki ismim Pepe Ölme olduğu için kanalın ismi Pepe arkadaşlar. Yani ben, e, yüzde doksan benim tüm oyunlardaki ismim Pepe. O yüzden kanalın ismini de Pepe koymak istedim. A-, Arkadaşlarım artık bana Pepe diye sesleniyorlar. <laughs> Fazla Pepe ismine hakim yani. Arkadaşlar, e, susturmam var iki ay boyunca. O yüzden ne konuşabiliyorum oyunda, ne mesaj atabiliyorum. Çok kötü bir şey. Ya susturmayı ben yemedim. Abim yedi susturulmayı. O yüzden. Güzel başladık. Videoyu da editlemem uzun sürecek ama ilk defa böyle uzun şekilde video editleyeceğim. Abi sınırsız bir tek M altı elverici var. Başka sınırsız silahım yok. Çok kötü bir şey o da. Siz genelde hep algı görüyorsunuz. Yeni S R diye bir silah çıkmıştı sanırım. Yani öyle bir silah çıktı, ismini yanlış söyleyebilirim. Yok oyunun en iyi, en güçlü silahıymış falan. Ben ona inanmıyorum arkadaşlar. Benim gözümde A U G yani. A U G. A U G ve M P T. Öldüm öldüm. Aa. Rakipte problem vardı yani, ben kolsuz oldum az önce. Bir tür keleşle oynayalım. Güzeldir. Hesabımda yetmiş sekiz level. Allah öldüm. Lan üç can.
Normalde Zula oynayan iki arkadaşım var. Bir tanesi e, Talha, zaten onu da çok yakın bir süre içinde görürsünüz bir sonraki videomda. Bir tanesi Umut ama e, Umut da çok Zula oynamıyor. Ara sıra giriyor yani. Genellikle Valorant vesaire oyunlara giriyor. Hadi oğlum. Ona bir gidiyoruz. Güzel. Avuk çekelim. Ben sniper oynayamıyorum arkadaşlar. Ben mesela Talha e, sniper oynuyor. Güzel de oynuyor bence. Ben sniper oynayamıyorum. Nerede? Adam yanımdaymış, görmedim. İnşallah kanalımız büyür. Güzel bir aile oluruz. Oğlum adam takır takır indiriyor vallahi. Öldüm ya, öyle hissettim. Ölecekmişim gibi hissettim. Nerede lan? Aa, bak ölüyordum vallahi. Bıçağım yok ya vallahi, şaka bak ama Transformer'ı sevdim. Kapalı yok galiba. Aynen. Oh. Ah, kolsuz oldum. Abi ya. Olsun. Şu an konuşacak bir şey bulamıyorum. Tabii yani benim de ilk e, deneyimlerim olduğu için. Çok sık mesela böyle video çeksem artık alışacağım için bir şey, bir konu bulurum. Bir de hastayım. Zula çok değişti arkadaşlar. Kasktı, oydu, buydu, yeleydi. Çok saçmalaştı. Ona rağmen seviyorum ben.
Adamın bir şarjörü boşalttım daha. İstediğiniz takdirde arkadaşlar canlı yayını da açabilirim. Yani hep beraber oynarız oyunu. Valorant olsun, Zula olsun, C S olsun. Hiç problem değil. Bana sadece oyunun ismini söylemeniz yeterli olur arkadaşlar. Arkadaşlar bir de benim bir takıntım var. Tap basma takıntısı. Ben sürekli böyle basarım. Oturmadı. Aa oturdu lan. Hop bitik. Güzel öldüler. Temiz öldüler. Abi. Oh yeah, nerede? Açık mı var? Yok. Hadi bebeğim neredesin? Abi üç kişi vurup vurup duruyorum. Dördünü de bir vuramadık ya. Rakip de bir iki kişi iyi oynuyor rakipten ya. Neredesiniz oğlum? Öldüm gibi hissettim. Çok sıkıştım. Aa bak. Arkadaki vurmuş galiba ben. Hangisi vurmuş lan beni? E, senin kolunu. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? on altı yaşındayım. Çalışıyorum. Ee, hem çalışıp hem okuyorum. Mesem üzerine arkadaşlar. Bir gün okula gidiyorum. Diğer beş gün çalışıyorum. Ee, nerede çalışıyorsun diye sorarsanız da kuyumcu, kuyumcuda çalışıyorum arkadaşlar. Yeni Bosna. Kuyumcu kentte. Hadi lan al lan bunu da. Ay senin kolunu ya. Sıktın da o kadar. Neyse dokuz iki dokuz hiç problem değil. Hiç problem değil. Arkadaşlar short videolarını biraz izleyelim ya. İzleme yok ya. Ben kime anlatıyorum daha iki takipçim üç takipçim var. Ne olsun o zamanla. Daha yeniyiz. Hadi bu oyun da burada biter.
Lan nereye sıkıyorum be gerizekalı. Lan adam oyun bilincini almış lan. Aa, kolsuz oldum. Hadi geçmiş olsun. İkinciyiz. on beşe üç oynamışız. Yine güzel oynamışız. Ben size biraz hesabımla göstereyim arkadaşlar. İlk videomuz bu kadar olsun. İnşallah sesim güzel geliyordur. Vallahi e, kulaklığımda problem var. Şöyle bakalım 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 bakalım. Zula pas almayı düşünüyorum. yetmiş yedi levelim arkadaşlar. Ben yetmiş sekiz dedim, yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Dur, M doksan neredeydi lan ha? Ee, başka ne göstereyim size? Şey, yetmiş yedi levelim. Klanım var. Klanda e, dediğim gibi arkadaşlar Bozkurt işte benim arkadaşım, altmış dört level. İkimiz video çekeriz genellikle, Zula videosu. Öyle arkadaşlar, e, ilk videomun sonuna geleyim. Hepinizi çok çok seviyorum. Bana bu yolda destek olursanız hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.